Ve Denizcilik Bakanlığı tarafından uzun yıllar üzerinde çalışılan gö GörenGöz cihazının dağıtımına başlandı. Cihazın dağıtım törenine katılan Başbakan Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan engellilere seslendi. Engelli kardeşlerimden rica ediyorum, asla umutsuz olmayın, asla mücadelenizden vazgeçmeyin dedi.
Takdir edersiniz ki bugün biz burada çok önemli bir adımı, aynı zamanda bir ilk adımı atıyoruz. Bu cihazlar gör, görme engelli kardeşlerimiz için beyaz baston kadar önemli cihazlar. Görme engelli kardeşlerimiz bu cihazla daha kolay hareket edebilecek, gidecekleri yere kolaylıkla varabilecek, birbirleriyle iletişim kurabilecek, internete, radyoya daha kolay ulaşabilecekler. Eğer zihinlerdeki, bakıştaki, anlayıştaki engelleri kaldırabilirsek, inanın her türlü engeli aşarız. Engelli, engelsiz bir dünya, engelsiz şehirler inşa edebiliriz. Burada şunu da vurgulamak durumundayım. Tarih boyunca engelli insanlar her zaman başkalarına bağımlı varlıklar olarak görülmüşler. Engelliler konuşmadı, konuşamadı. Onların yerine hep başkaları konuştu. Engelliler kendilerine tarif edemediler. Başkaları onları tarif etti. Engellilere her zaman bakıma muhtaç olarak bakıldı. Kendi kendilerine yetecek imkanlar sağlanmadı. Bugün artık önce zihinlerde, ardından da sokakta, caddede işte bu en büyük engeli aşmak, geride bırakmak zorundayız. Engellilere acıyarak bakanlar asıl acınası durumda olanın kendileri olduğunu fark etmeliler. Son dönemde bu noktada gerçekten güzel ve anlamlı çalışmalar yapılmıştır. Anayasamızda, yasalarda, mevzuatta önemli değişiklikler gerçekleştirildi, önemli reformlar hayata geçirildi. Engelli kardeşlerimden özellikle rica ediyorum. Asla umutsuz olmayın, asla vazgeçmeyin. Aşık Veysel'i görme engeline rağmen büyük bir ozan yapan onun sarsılmaz umududur. Engelleri aşacak, bariyerleri yıkacak, ön yargıları ortadan kaldıracak ve diğer tüm kardeşlerinize, arkadaşlarınıza örnek olacaksınız inşallah.